Arkadaşlar merhaba, yeni bir video daha karşınızdayım. Getirdiğimiz Bingöl keçilerin tartımını yapacağız. Ne kadar firelerini toplamışlar, ne kadar toplamamışlar onun bir kontrolünü yapacağız. Hem keçilerin büyüklerinden hem küçüklerinden e, tartım yapacağız. Bakalım e, ortalama olarak üst üste altmış beş kilo almıştık. Getirdiğimiz altmış kiloydu. Firelerini toplamışlar mı, toplamamışlar mı onun bir kontrolünü yapacağız arkadaşlar.
Getir bakayım. Fireyi tamamlamış mı bak hele. altmış iki kilo.
Kaç?
altmış iki. elli bir kilo. Dur. altmış beş. altmış dört. altmış dört kilo. Gel bakayım keçi. Gel keçi. Keçi gir. Keçi gir. Keçi gir. altmış dört, altmış beş kilo da bu.
Yüzlerden aldım.
Bakalım kaç kilo. Dur. elli yedi. elli yedi kilo.
<laughs> Video çekiyor.
Kapat. Kapat, kapat, kapat. yetmiş beş. Allah Allah. yetmiş beş. yetmiş kilo.
Tamam, bir yok var, bir yok var. Hakkımız. Bunlar en büyük. Bırakmıyor.
Kapat.
altmış.
altmış kilo. Evet arkadaşlar, bir de şu kabak keçiyi de atalım. Gel yavrum gel. Gel bakayım.
elli kilo.
Bırak bırak girsin.
Bir kilo ya.
elli altı kilo. Gel bakayım gel. Gel bakayım. Gel bakayım.
Gir. Gir oğlum. Gir oğlum. Gir oğlum. Aman dur. altmış dokuz.
Bu yetmiş iki.
İyi, o zaman he, yetmiş kilo zaten doğru küpelemişiz.
Ama zaten yetmişti.
Arkadaşlar şimdi keçilerin tartımını da yaptık. Ee, bazıları istediğimiz gibi fireyi toplamış. Şöyle gördüğünüz gibi. Bazıları firesini tam toplamamış keçilerin. Ee, bazıları ne bileyim işte yetmiş kilo gelen var. altmış beş kilo gelen var. Ne bileyim elli sekiz kilo gelen var. Yani tam bazıları tam istediğimiz gibi firesini toplamamış. Yani keçilerimiz ama topluyor yavaş yavaş. Zaten e, keçiler de e, Bingöl keçileri eskisi gibi çok şey değil. Nasıl diyeyim size? İri değil. Artık yıl geriye geldiğinden dolayı eskiden misal ortalamamız yetmiş beş kilo oradan alıyorduk. Buraya getiriyorduk, yetmiş kiloya düşüyordu. Şimdi altmış beş kilo oradan alıyoruz. Buraya getiriyoruz, altmış kiloya düşüyor. E, müşteri de biraz daha bizim bu bölgede iri keçi istediği için bunlar biraz küçük kalıyor. O yüzden bu keçilerin de biz elimizden geldiğince on tane isteyen on tane, on beş tane isteyen on beş tane. Yani toplu satım yapanlara verdik. Ee, yani biraz elimizde az kalsın dedik. Yani bu keçi çünkü yarın bir gün kalırsa bize sıkıntı olacak. E, sıkıntı olunca da nasıl sıkıntı oluyor? Bizim burada keçi kesimi yok. Yani şimdi mesela şu keçiyi almışsınız on yedi liraya. E, şimdi kurban geçsin bu keçi otomatikman bizim burada on iki liraya on bir liraya düşer yani. Kurbandan sonra. O yüzden bu keçinin bir tutması yok. Mesela Honamlı Manavgat keçisi veya Antalya tarafının keçisi, Mersin keçisi. Bu keçiler bizim burada tutuyor. Bunlar yine o paralar ediyor. Ama bazı keçiler işte bizim burada sıkıntı. Bu ırk keçiler bizim burada pek tutmuyor. O yüzden bu keçileri e, bitirmemiz lazım. O yüzden insanlara verdik yani, keçi isteyen topla. Adam dedi işte yirmi tane lazım. İşte ona on tane verdik. Parça parça dağıttık yani. Çünkü adama biz yirmi tane lazım diyor. yirmi tane verdiğimiz zaman bu satamazsa bize yarın bir gün adam dese abi ben bunu satamadım beş tanesini geri getireyim. Bana sıkıntı olur. O yüzden o şekilde yani yirmi isteyen on tane veriyoruz biz. O şekilde e, keçi elimizde az var yani. Çoğunu verdik. Fazla keçi bulundurmak istemiyoruz. Kalırsa sıkıntı. Zaten bu keçi de e, hoşuna gitmeyenlere genelde daha büyük isteyenlere sarıbaş koyunlarımız var, ondan veriyoruz. Kangallarımız var, ondan veriyoruz. Bunu bu şekilde bu aradaki farkı kapatmaya çalışıyoruz. Ya da bu bizim Mersin, Antalya keçilerimiz var, onlardan veriyoruz. Yani bu keçilerden de elimizde on tane falan kaldı zaten. Burada yirmi sekiz tane falan var. on tanesi falan elimizde kaldı. Bunları da inşallah satarız diye umut ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani şimdi şu keçi görüntüsüne baktığın zaman kocaman keçi ama istediğimiz kilo gelmiyor. İnternette de görmüşsünüzdür. Yani o yüzden bunların çoğu ayakta verebildiğimizi ayakta vereceğiz. Bir şekiller olacak yani. Ee, inanın özel yem veriyoruz. Geçen gün hatta ben bunları yayılıma çıkarttım. Yem biraz fazla geldi.
Yani keçiye yem vermeyi de korkuyoruz. Zaman da daraldı. Yani Allah muhafaza bu e, keçiyi biraz geç getirdik biz. O da neden? O bölgede Diyarbakır Bingöl bölgesinin keçisi bunlar zaten. Genelde Bingöl keçisi olarak geçer. E, yani o tarafta daha piyasa belli olduğu için satmadılar. Batı yüksek. E, bizim bu bölgeler düşük olduğu için adamlar da yüksek istiyordu. O yüzden satmadılar. Bir de keçi adamların da istediği kadar büyük olmadı. İnsanlar biraz daha yesin, biraz daha kilo yaptırabilelim diye beklettiler. E, zaman da kalmadı. E, biz de aldık, şimdi yeme yüklenemiyoruz. Şimdi keçi, ben bunu elli gün önceden getirmiş olsam tenlerse tekrardan toplar keçi kendini. Ama bu sefer de yemi fazla yiyip de hamurlarsa, yani tenleme diyor biz burada. Hamurlarsa kendini toplayamaz, e, elimizde kalır. O yüzden yemin de fazla asılamıyoruz. Şu an bir kilo iki yüz elli, bir kilo üç yüz gramı yaptık. Yani bunu ne olur iki üç gün sonra bir buçuk kiloyla sabitleriz. Bu şekilde gider. Yani benim diğer keçilere döktüğüm gibi sade yem dökemem bu keçilere. Yani o şekilde arkadaşlar. Yani bu keçilerde ya görüntü tip çok güzel ama işte kilolara tartarken de görmüşsünüzdür. İstediğimiz kilolar gelmiyor yani. Yani tamam, bu keçide şu an yani yüzde elli randıman var. Yani bu keçi müşteriye memnun ediyor bizi. Yani müşteri verdiğimiz zaman biz memnun kalıyoruz bu keçide Allah için. Ama dediğim gibi işte sıkıntı yani kalırsa. O yüzden korktuğumuz için de fazla elimizde bulundurmuyoruz. Çünkü yarın bu yani bizim bu bölgenin yarın ne olacağı belli değil yani. Ya şimdi insanlar kafasına göre fiyat çekmeye başladı. Ya bilmiyorum yani, ben de çekeceğim böyle giderse. Ama işte sarıbaşları çekemeyiz çünkü onların maliyeti yüksek. Ama bu keçiler de satılıyor yani. on tane falan kaldı, o da bir şey değil. Onları da bir şekilde harcarız Allah'ın izniyle. Satarız. İsteyen arkadaşlara veriyoruz. Yani verdiğimiz fiyatlar da yirmi bandında veriyoruz yani bu keçileri. yirmi, yirmi iki, on dokuz. İşte kilo istiyor, kiloya koyuyoruz kantara. Kiloyla veriyoruz. Millet nasıl isterse ona göre uyuyoruz yani biz. Yapacak bir şey yok. Önemli olan müşterinin burada nasıl istediği, memnun kalması. Müşterinin memnun kalması demek çok iyi bir şey. Çünkü ne oluyor? Bir müşteri size seneye iki üç tane daha müşteri getiriyor yani. Ben bunu devamlı diyorum yani. Her zaman müşteri memnuniyeti bizim için öncelik. Evet arkadaşlar, bunlar da keçilerimiz. Şöyle görüyorsunuz, toklular sade toklu yemi yiyor. Tokların karışık yemi burada. Bu karışık yem. Bu yemin içinde iki kilo yem var arkadaşlar, malbaşı, arpası, bes yemi. Keçilerin yemini de buraya ayrı yaptırdık. Şöyle göstereyim. Keçilerin yemi de burada. Yonca aldık sırf keçiler yesin diye. Evet. Bunlar da benim honamlılarım. Mersin, Antalya o tarafın malı.
Bu keçilerimiz de az kaldı. Bunların da üç beş tane kaldı. Şu Van beyazlarını buraya aldık. Ama burada olmadı. Van beyazının sanırım on beş tanesini kapının oradaki padoğa çıkartacağım yarın sabah. Yani akşam biraz serin, burada yatsınlar, yemlerini yesinler diye pek ellemiyorum. Ama keçilerin burası sıkışık oldu. Yani bu keçiye sıkıntı olur diye bir şey yapmıyoruz. Ama bu keçiler de burada yemini yiyor. Sıkışık oldu. Şunları dışarı alacağız. Padoğa. Kalan da belki burada kalır. Yemini yer yatar. Bakın maşallah nasıl yiyorlar. Bunları da çiğ döktüm arkadaşlar. Burada yesinler. O çiğdin altı toklu besiyem arkadaşlar. Yalnız onu söyleyeyim. Ağızlarıyla kenara itiyorlar. Altından toklu besiyemini yiyorlar. Dişi koyunlar da aynı şekilde bakın. Altındaki besiyemini çıkartıyorlar. Üstte çiğ de kalıyor. Besiyemlerini yiyorlar. Keçilerin çok güzel oldu maşallah. İşkembeleri sallar. Belleri bile et tuttu yani. Normalde e, bu keçilerin beli kolay kolay et tutmaz. Belleri bile et tuttu arkadaşlar. Neden? Yemini iyi verirseniz keçi çok güzel bel tutuyormuş yani. Bunu da görmüş olduk. Hamdolsun. Allah'ımıza şükürler olsun. Belleri çok güzel et tutuyor. Bunların da sular azalmış. Bizim yeğene söyleyeyim de bunların sularını da doldursun. Yani bu şekilde arkadaşlar. Keçimiz de azaldı zaten ya. Az keçiydi. Azaldı. Maşallah. Yani sarıbaş toklu satışımız çok iyi. Yani bir nevi pazar yerine çevirdik. Burada Bingöl keçilerimiz. Burada normal honamlı keçilerimiz. Van beyazımız, dişi koyunlarımız, sarıbaşlarımız, kangallarımız. Yani altı padok burada mal var yani. Bir de kapının orada var yedi padok. Müşteri nasıl mal istiyorsa elimizden geldiğince o şekilde malı bulunduruyoruz. Yani iyi oluyor. Yani müşteri memnun kalıyor. İndirim yapabilme şansımız varsa indirim de yapıyoruz müşteriye. Sarıbaş'ta fazla bir şey yapamıyoruz da belediyenin açıkladığı rakamdan ufak bir şey indirim yapıyoruz. Ama öbürlerinden ağır mal alıyor adam. Şimdi almış mal doksan beş kilo, ondan indirim yapıyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, inanın piyasa geçen seneyle aynı gidiyor bizim burada. Batı için bir şey diyemem ama bizim bu bölgede Osmaniye, Antep, yani Hatay'da bile aynısıdır. Bu bölgede fiyatlar e, uygun gidiyor arkadaşlar. Gerçekten uygun gidiyor. Yapacak bir şey yok.
Uygunsa uygun veriyoruz yani. Piyasa düşüyorsa biz de uymak zorundayız yani. Yani şimdi müşterinin alım gücü önemli. Yani ben misal taksit olayını son iki senedir fazla bir taksit olayı yapmıyordum ama bu sene taksit olayına girdik. İkiye böldürüyoruz. Bazı müşterilerimiz var, çok iyi insanlar. Adamın işi biraz ters gidiyor. Yani depremden dolayı evi yıkılmış, yeni TOKİ'ye geçmiş. Abi diyor biraz indirim yap işte eve masraf ediyoruz falan. üç taksit bile yaptığımız oldu yani. Normalde öyle bir şey yoktu. Yani nadir üç beş müşteri ama genelde iki taksit yapıyoruz. Kurbana taksit olmaz ama biz gene de yaptık yani. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.